Herkese merhaba. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümü yine çok heyecanlı anlara sahne olacak. Dizinin yeni bölüm fotoğrafları da yayınlandı. Yalı Çapkını'nda Ferit Seyran'a tokat atacak mı? İfakat Zerrin'le ne anlaşma yapacak? Gülgün Orhan'ı çapkınlıkta mı yakalayacak? Seyran Ferit'i Pelinler'de gördükten sonra eve geri dönecek ama burnundan solumaktadır. Zerrin istediği gerginliği yaratmak için hiçbir fırsatı kaçırmayacak. Kazım Ağalar iftarda Korhanların misafiri olacak. Masada Suna ve Saffet'in durumu da konuşulunca Ferit teknede Saffet'le bir görüşme daha yapmaları için Kazım'dan onay alacak. İşlerin ilerlemesi Suna'yı da Abidin'i de kahrederken Abidin Suna'ya bir teklif yapacak. Zerrin'in yeni hamlesi Seyran'ı tedirgin edince önlemini kimsenin beklemediği şekilde alacak. Ömer dizisinin oyuncularının rol alacağı sahnelerin çekimi de Ramazan ayına ertelenmişti. Fenomen projenin iftar sonrası ve cami sahnelerine Ömer dizisinin oyuncuları da konuk olacak. Gülgün Defne'nin evine gelerek Orhan'ı Defne'nin evinde görecek. Başta her şey yanlış anlaşılsa da durum tatlıya bağlanacak. Yalı Çapkını dizisinin fragmanındaki kavganın sonu merak konusu oldu. Fenomen dizinin tanıtımındaki kavga sahnesi çok ses getirdi. Ferit ile Seyran'ın tartışmasının ardından Ferit'in ani bir refleksle elini kaldırması çok konuşulacak. Bu sahnenin sonu da büyük merak konusu oldu. Ancak bizim tanıdığımız Seyran o tokadı kendisine attırmaz. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.